Birinci soruda okunuşlarını yazalım. Bunun okunuşu 8 üssü 1 ya da 8'in birinci kuvveti. Bunun okunuşu 8 üssü 2, 8'in ikinci kuvveti ya da 8'in karesi diye okunur. Bunun okunuşu 8 üssü 3, 8'in üçüncü kuvveti ya da 8'in küpü diye okunur. Yani 2 varsa özel olarak kare, 3 varsa küp diye okunur. İkinci soruda üslü ifadenin değerini hesaplayacağız. Şimdi sayının üstünde 1 varsa o sayı bir kere yazılır. 2 varsa o sayı 2 defa yazılır, çarpılır. 3 varsa o sayı 3 defa yazılır ve çarpılır. 6 kere 6 36. 6 kere 6 36. 36 ile de 6'yı çarparsam 216. Şimdi bu dördüncü soruda işlem önceliğine dikkat etmeliyiz. İşlem önceliği neydi? Onu bir yazalım. 3 diye bir kısaltma vardı. Bunun anlamı üslü ifadeler, varsa parantezler, daha sonra varsa çarpma, bölme ve en sonda toplama ve çıkarma işlemleri yapılır. Şimdi burada üslü ifadeler öncelik olduğu için önce ne yapmalıyım? Şu üslü ifadeleri hesaplamalıyım. 2'nin 3. kuvveti demek 2'yi 3 defa çarp demektir. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Yani ben şimdi 2 üzeri 3'ün yerine 2'nin küpü yerine 8 yazabilirim. 10 üzeri 2'nin anlamı 10'u 2 defa yaz çarp demektir. 10 kere 10 ne eder? 100 eder. Buraya da 100 yaptım. Şimdi burada ne yaptık? Üslü ifadeyi yaptık. Parantez yok. En son şimdi ne var? Çarpma ya da bölme varsa onları yapacağım. Şu anda bölme olmadığı için çarpmayı yapacağım. 70 artı 5 kere 8 40 artı 100 ve şu anda en sona toplama çıkarmalar varsa yapılır. Bunların hepsini topladığım zaman da ne eder? 210 eder.
Şimdi bu soruda tam sayılı kesri bileşik kesre çevireceğiz. Burada şöyle bir ay yöntemini kullanalım. Yani burada çarpma yapacağım, üstte de toplama yapacağız. Nasıl yapacağız? 7 ile 12 çarpıp 4 ekleyeceğiz. Alttaki sayı, paydadaki sayı aynen kalır. 7 kere 12 84. 84'e 4 eklersem 88 bölü 7. Böylece tam sayılı kesri bileşik kesre çevirmiş olduk. Bu soruda bileşik kesri tam sayılı kesre çevireceğiz. Ne yapacağız? 125'i 3'e böleceğiz. 125'i 3'e bölelim. Şöyle 125'te 3 kaç kere var onu bir bulalım. 12'de 3 4 kere var. 4 kere 3 12. 5 0 kaldı. 5'i aşağı indirdik. 5'te 3 bir kere var. 1 kere 3 3 eder. 2 kaldı. Şimdi burada atı yöntemini kullanacağım. A, T, Ü. Atının mantığını hemen gösterelim. A demek alt demek. Yani alta 3 yaz. T demek tam demek. Tama 41 yazacağız. Ü demek üst demek. Yani paya da ne yazacağız? 2 yazacağız. Yani burası ne oldu? 41 tam 2 bölü 3 olmuş oldu. 7. soruda genişletme istiyor. Şimdi genişletmenin anlamı çarp demektir. Yani 8 bölü 13'ü bize 5 ile genişlet diyor. Hemen bunu pay payda 5 çarparsam 40 bölü 65 eder. 8. soruda bizden sadeleşme yapmamızı istiyor. Sadeleşme bölme yapma demektir. 60 bölü 48 ikisini de 12'ye bölmemi istiyor. 12'ye böldüğüm zaman 5 bölü 4 eder.
Toplama ve çıkarma işlemlerinde paydaları eşitlememiz gerekiyor. Büyük sayı burada 18 olduğu için 9'u 2 ile çarparsam 18 olur. 7 bölü 18 artı 6 bölü 18. Üstleri toplayalım. 13 bölü 18 eder. Aynı şekilde çıkarma işleminde de payda eşitlememiz gerekiyor. 15'i 5'e bölersem 3 eder. 19 bölü 15'i aynen yazdım. 3 bölü 15 eder. 19'dan 3 çıkar. 16 bölü 15 eder. Bu soruyu kısa yoldan yapmanın en kısa yolu şudur. Tamlar kendi arasında toplanır. Ne olur? 4 tam 1 bölü 3 eder. Sıralama işleminde paydalar eşitse payı küçük olan daha büyüktür. En küçüğü 9 bölü 9, 3 bölü 9, sonra 12 bölü 9, sonra 17 bölü 9'dur. Bu soruda sıralamak için ne yapmalıyım? Paydaları eşitlemem lazım. 12'yi 4'e 3'e böl 4, 12'yi 6'ya böl 2. Sonra yazalım 7 bölü 12. Burası 280 bölü 12. Burası da 34 bölü 12. Burada en büyüğü 280 bölü 12'dir. Ondan sonra 34 bölü 12. Sonra 7 bölü 12'dir. Bu soruda önce ne yapmalıyım? 73 bölü 4'ü tam sayılı kesire çevirirsem ne olur? 18 tam 1 bölü 4 olur. Bu da 100'den küçük olur. Bu soruda şimdi aralığı kaça bölmüşler? 6'ya bölmüşler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, pay 6. Ok işaretine kadar 1, 2, 3, 4 tane aldıkları için 4 bölü 6 eder. Bu soruda ne yapacağım? 60'ı 5'e bölüyorum. 12. 12 ile 2'yi çarpıyorum. 24. 60'tan 24'ü çıkartırsam geriye kalan para 36 lira olur.
4'te 3'ü 120 eden sayı. Şimdi bunu şöyle yapalım. Bir bütün varmış. Bunun 4 parçadan 3 tanesi 120'ymiş. 4 parçadan 3 tanesi 120 ise 120'yi 3'e bölerim. Bir parçasını bulurum. Bir parçası 40'tır. O zaman tamamını 4 parça olduğu için 40'la da 4'ü çarparım. 160 eder. 4'ü çarpım 160 eder. 160'ın da yarısını sorduğundan dolayı 160'ı 2'ye bölelim. Cevap 80 eder. Şimdi burada 4 kitap için ödenen para kaç lira? Önce onu bulalım. Onu bulmak için de ne yapacağım? 4 ile 120'yi çarparsam 480, 680'den 480'i çıkartınca 3 deftere verilen parayı bulmuş oldum. 200 lira. Bunu da 3'e böldüğü zaman bir defter parası yaklaşık olarak 66 lira eder.